Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Eğer kalp bildirimine yetişmek istiyorsanız arkadaşlar 17.00'da her gün kanalda video bulunmakta. Şimdi hemen köye doğru gidelim. Bir önceki bölümlerde biliyorsunuz benim evimi çalmışlardı, satmışlardı. Ben de trollemiştim iki defa üst üste. Küsüp balon dedenin yanına gitmiştik. Niye üçümüz gittik <laughs> bilmiyorum ama adam yaşlanmış ya. Yazık ya. Gittiğimizde tanımadı ya. Ya balon kafa yansıması sandı ya. Dedi ki bu benim gençliğim mi dedi. Veyahut da ya bu benim yansımam mı dedi. Öyle bir şey dedi ya. Vallahi öyle bir şey dediğinden eminim ama o kadar yaşlanmış ki balon kafa yaşlısı olarak görüyor. No bak Süleyman'ın burnunda sivilce çıkmış diyor. Ya onu koymayın koymayın. Adama yazık yazık. Kır kır. Ne uğraşıyorsunuz adamla ya. <laughs> Dur dur tamam tamam. Tamam tamam tamam. Eğlencenize karışmıyorum. Eğlencenize karışmıyorum. Sen niye geldin? Gelmeyeyim mi? Sen niye geliyorsun? Ya bir şey yapmadık. Ne yaptın? <laughs> Ne bir dakika bir dakika. Bir şey yaptınız demeden bir şey yapmadık diyor. Balon dede bir şey mi dedi? Yo. Ne oldu ki? Siz var ya. Lan görünmez olmuş bu. Lan şuna bak. <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam uğraştırmayın benimle, uğraşmayın uğraşmayın. Daha demin görünmez olmuş. Bıçağımı ver lan. Şş, bana bak. Senden alacağım oğlum onu. Git hadi sen. Niye gideyim? Köyde tadilat var. Tamam tadilat var da. Nerede tadilat var? Karlarını mı temizliyorsunuz? Hani temizlediğinizi görmedim. Arkadaşlar bunlar bir şey karıştırıyor ya. Vallahi bir şeyler karıştırıyor. Tamam temizle göreyim. Temizle. Temizle. Yonulduk diyor. Temizleyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bunlar şeyler planlıyor. Neyse. <laughs> Şu yüze bak. <laughs> Hadi git. Tamam gidiyorum be. Gidiyorum be. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey biliyorsunuz, biz uzaktan ekranlarını izleyebiliyorduk. Ben bunların ekranlarını izleyeyim. Bunlar bir şeyler karıştırıyor gerçekten. Öncelikle bir görünmezlik iksirimiz var mı bakalım. Var tabii ki her zaman. Dur bakayım. Bak bak beni izliyor ya. <laughs> Vallahi beni izliyor ya. Yemin ederim hiç akıllanmaz mı bu ya? Şuna bak. Bu sefer Noob'u izleyeceğim arkadaşlar. Tamam görünmez olduk. Noob'u ekledim. Şu anda Noob ne yapıyor arkadaşlar? Bir yerde zıplıyor. Evet. Vallahi bir yerde. Aha tamam. Balon kafanın yanına <laughs> doğru geliyor arkadaşlar. Hemen uzaklaşalım. Uzaktan böyle izleme imkanı sunuyor. Çünkü yakında gidersek ayak sesimizi falan duyabiliyorlar arkadaşlar. Bak ya. <laughs> Bu ekranları izlemek 10 numara ya. İnanılmaz güzel ya. Gitmiş Noob gel diyor. Gidelim. Nereye gidecekler acaba? Plan yapmaya gidecekler. Dur bakalım dur bakalım. Ne tarafa doğru gidiyorlar? Çok merak ediyorum. Sandığın içine baktı Noob. Bu sefer Noob'u izleyeceğim arkadaşlar. Balon kafayı izlemeyeceğim. Çünkü balon kafanın ne yaptığını net görmek istiyorum. Balon kafayı izlersem şimdi belki Noob bir şey yapar. En azından Noob'a çok fazla şeyim yok. İtimadımız yok. Bak bak bir dakika bir dakika Noob. Ya durduk yere gitti adama karıştı ya. Bak ya. Vallahi arkadaşlar. Dur bakalım ne taraftalar? İlerideler. Ağacın altına baktı. Noob gel diyor balon kafa. Aha gizli yere. Arkadaşlar balon kafa Noob'a şey verdi. Toprak verdi. Al bunları aşağıya toprak olur. He suya giremiyor ya. Noob'a yaptıracak. Noob suya girebiliyor arkadaşlar. Vallahi var ya. <laughs> O Noob'a da iş yaptırıyor. Yemin ederim var ya bak. Bu çocuğu sırf yanında iş yaptırmak için tutmuyorsa benim de adım ters maske değil. Allah çok yakına gittim. Dur. Çok yakına gittik ya. Ekrana bakarken hareket edince çok tehlikeli.
Oluyor. Bak bak bir de öbür tarafı da olur. O çocuk oradan nasıl geçsin? İnsan söyler. Der ki o çocuk oradan nasıl geçecek? Arkadaşlar bunun yerini değiştirecektim de unuttum programı kullanmayı ya. Anam görünmezliğim bitti. Dur bir tane daha al. Heh, tamam. Oh be. Arkadaşlar iyi ki uzaktayız ya. Düzgün koy ya Noob. Hayda. Noob'a bak, yanlış bıraktı diye azar işitiyor. Bedava yaptığına eminim he. Bedava yaptırdığına eminim. Birazcık yukarıdan bakacağım. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ben nereye gittim bilmiyorum. İki ekran olunca şaşırıyorum arkadaşlar ya. Şurada duralım. Buradan yani anlamazlar herhalde. Üstün çok donu ya. Bekle Noob burada diyor. Arkadaşlar şimdi <laughs> Noob'a bak, kafa sallıyor bir de. Sandık alacağım diyor. Anam. Ne olur yakalanmayayım artık bak. Vallahi yakalanırsam bunlar kesin bir şeyler planlıyor arkadaşlar. Noob'u uçursam mı acaba ya bir tur? <laughs> Uçurayım be, ne olacak? Ne olacak, uçurayım. <laughs> Manzara güzel mi Noob? Manzara güzel mi? <laughs> Vallahi bayılttık ya. Güzel güzel arkadaşlar. Demek ki trollenince Noob böyle görüyormuş. Gerçekten güzel. Şimdi birazcık bekleyelim. Görünmezliğimize bakalım ne olur. Şu görünmezlikten yakalanmak istemiyorum arkadaşlar. Vallahi var ya, canıma okudu bu görünmezlik ya. Balon kafa nerede bilmiyorum ama. Aha, Noob balon kafayı takip ediyor. Tamam. Bak yine şu adama karışmaktan üşenmedi. Bak yanlış tarafa doğru gitti. <laughs> Vallahi yanlış tarafa doğru gitti ya. Yine kaçtı mı ya bu çocuk diyor Noob'a. Tamam arkadaşlar, bizim trollediğimiz anlaşılmasın da. Ne olursa olsun. Görünmezliğimiz çok az kaldı. 6 dakikalık daha görünmezliğimiz var. Dikkat etmek lazım. Oo, şifreli sandık he? Şifresi ne olabilir ki ya? Bu 123 falan koyuyordu da. Değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Bak bak etrafına bakıyor balon kafa. O üzerini kapatıyor. Vallahi arkadaşlar bir şeyler planlıyorlar. Bak bak benim verdiğim meşaleyi kullandılar. Şimdi şöyle bir şey. Görünmezliğimize 17 saniye. Ben böyle yakınlarına mı gitsem acaba ya? Gitsek mi acaba? Bilmiyorum ki. Dur bakalım. Dur bakalım ne yapıyorlar arkadaşlar. Anam. <gasps> Allah! Allah! Lan tuzak koymuşlar. Yemin ederim var ya. Tuzak koymuşlar. Görünmez blok koymuşlar. Yanlışlıkla üzerinde duracaktım. Aşağı düştüm. İki görmediler. Vay, trollcülere bak. Arkadaşlar Noob sabahtır sandığa bakıyor ya. Noob dikkatli bas yerlere diyor. Ne yapmış acaba? <laughs> Bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi bunlar gitsin, ben şifreyi kırmaya falan çalışacağım. Bunlar ya balon dededen bir şey çalmış ya da arkadaşlar balon dedeye bir şey yapmışlar. Çok dalga geçti balon kafayla. Dedi ki ulan dedi benim bu yaşta bile daha fazla saçım var, sen kel kaldın gittin dedi. Balon kafa tabii etrafa böyle böyle vurmaya başladı arkadaşlar. Balon dede sonra dedi ki artistik mi yapıyorsun? Vurdu çubuğu poposuna. Ondan sonra sinirlendi bu, göreceğim falan filan dedi. Yaşlı monuk dedi. Ben tabii sinirlendim. Gerçekten arkadaşlar. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Sonrasında arkadaşlar köye geldik. Bunlar kesin bir şeyler çeviriyor. Bu sandığa bakıyor. Vallahi arkadaşlar bir şeyler şifreye mi giriyor? Ne yapıyor bu? Allah! <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bunlar tuzak hazırlayacağına kendilerini trolledi ya. <laughs> Demek ki iyi ki ben girmemişim var ya. Yemin ederim öldüğüm yazardı aşağıda. Ben ölürdüm. Bunlar derdi ki bu yine bizi izliyor. Vallahi mahvederlerdi beni. Görünmezliğim bitiyor. Kimse görmedi, tamam. Arkadaşlar Noob ne yapıyor? Çok fazla bir fikrim yok. Sağa sola koşup koşup duruyor. Arkasına baktı daha demin. Balon kafa nerede bilmiyorum ama. Ana ağacın orada. Arkadaşlar bunlar bir şeyler yapıyordu. Bak Noob da yeri kaybetti. Gizli yeri. Etrafına bakıyor. He, tamam, balon kafayı gördü. <laughs> Vallahi var ya kendi kendine. <laughs> Bir dakika. Oo, Noob korkuttu. Balon kafayı korkutuyor bir de. Bak sen. <laughs> Bak sen şu işe. Korktum neden yaptı diyor. <laughs> Arkadaşlar vallahi var ya. Dur Noob sen gir ne? Benim bir işim var. Allah. Noob'u almadı. Noob'u uçursam mı bir kere daha ya? Ya yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok hak ediyor vallahi var ya. Gel bakalım Noob, uçuracağım seni. Gel buraya. Allah. Nerede la bu? Allah. Tamam, balon kafa patlamadı. <laughs> Bakın arkadaşlar böyle gözüküyor. <laughs> Güzel güzel. Oğlum tamam, öldü öldü öldü. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evinde tekrardan doğdu. Şimdi arkadaşlar ne sakladıklarına bakacağız. Yani trollenirken Noob böyle görüyormuş. Etrafa böyle vuruyor, kurtulmaya çalışıyor da yapacak bir şey yok. Trollendin artık. Balon kafa orada birilerini öldürüyor ama neleri öldürüyor bilmiyorum. Görünmezliğime çok az kaldı. Bıçağı kullanacağım arkadaşlar. İksirim kalmadı galiba. Bakayım. Vallahi iksirim kalmamış ya. Bu ne yapıyor? Bu değişik duvara bir şeyler mi yazdı? Ne yaptı ben anlamadım. Balon kafa Noob'la konuştu arkadaşlar. Hadi gidelim diyor. Burada işimiz bitti he. Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde bunlar uzaklaşırken ben gireyim, tamam mı? Alayım eşyalarını falan. O sandığı kırmaya falan çalışayım da bakayım. Nerede bunlar? Karları toplayalım, Noob maske anlamasın diyor. Bak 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 bak, kesin var ya bir şeyler, güzel bir şeyler sakladılar. O yüzden arkadaşlar gireceğiz. Allah'ım inşallah ölmeyiz ya. Vallahi var ya. Dur bakalım. Hop bir tane daha görünmezlik. İndik aşağı, inemiyoruz. <gasps> Saygılar abi. Saygılar, saygılar. Allah'ım var ya. İyi ki ölmedim ha. Nasıl kaçtım oradan bilmiyorum ya. Dur bakayım. Ben buradan nasıl kaçacağım? Merhaba. Ha, merdiven koy. Patlayın lan. Patlamadılar. Arkadaşlar nasıl yapacağız bunu? Yeneceğim topla. Kanlasın diyor. Arkadaşlar tamam. Patladı mı? Lan ne patlamaz şeylermişsiniz siz ya. Değil mi? Allah'ım. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar burada creeper blokları falan bırakmış. Senin gözlüğün niye var abicim ya? Patla bakayım. Heh. Bunlar da bitmiyor ya. Patlayın lan. Anam dur. Balon dedi bir şey dedi mi diyor Nuba. Sizin orada ne işiniz var ya? Allah. Söyle dedi mi? Tamam diyor. Arkadaşlar burada bir şeyler var da. Bakayım. Tamam, normal blok. Arkadaşlar balon kafa 123 4. 124 yok. 1 2 3 4 yok. Arkadaşlar bu şifre ne la? Vallahi var ya, şifreyi bilmiyorum. Bilmediğim bir şifre koymuş. Ne yapmış olabilir? 4 tane 0 bence. Dur bakayım. 1 2 3 4 yok. O zaman havuç nasıl yazılıyor ya? Bir dakika. Havuç. Yok. Bu da değil. 4 tane 0 yok. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yok. Arkadaşlar bu şifreyi falan değiştirmiş. Ben kaçayım. Vallahi bunlar beni yakalarsa mahveder. Şimdi balon kafaya birkaç tane şey sorayım bari. Gideyim arkadaşlar bakalım. Şifreyi ağzından alabilecek miyiz ya? Bu arada Noob'dan uzaklaşınca kamera da gidiyor. Bakın birkaç blok uzağa gideyim. Bakın gitti, gördünüz mü? Uzaklaşmamak lazım. Bağlantı problemi olabiliyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Heh, tamam. Devam edelim. Hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi arkadaşlar. Köye doğru gidiyoruz. Görünmezliğim tamam gitti. Vallahi arkadaşlar bizim boş şifreyi bulmamız lazım. Yorumlara hangi şifreyi koymuş olabilir yazın arkadaşlar. Veyahut da Instagram'dan yazın bana, bakalım şifre hangisi. Bak bak benim geldiğimi söylüyor bir de ya. Aa, karlarımı temiz. Yardım edeyim mi? Karları temizlemeye geldim ya, işim bitti. Tamam hadi gel gel. Şey diyeceğim ya, çok yorulmuşsunuz. Vallahi var ya, bütün karları temizlemişsiniz ha. Ya benim balon dede bir şey dedim. Yo. Ya ne diyecek la oğlum? O daha adını unutmuş ya. Vallahi var ya. <laughs> Nasıl seviniyor görüyor musunuz? <laughs> Gülüyor bir de. Yani bak mesela bir sayı söyleyeyim sana. Sen bana bir sayı söyle. Aynen. Sen bir sayı söyle bana. Bak ben sana çok güzel bir espri yapacağım. 121. Evet mesela 121'i söylesem unutur. <laughs> Ya söylesem unutur yani, bildin. Bildin 121'i söylesem unutuyor. Arkadaşlar 121 olabilir. Deneyeceğiz. Hemen çıkmayalım yanından. Emekli maaşı o kadar. <laughs> Lan emekli maaşını sen nereden biliyorsun? Ha söyledi sana. Ya şunu gözümün önünden çek. <laughs> Ya yüzüme şey atıyor ya. Neyse yardım edelim. Mesela başka sayı söyle. Başka sayı söyle, bir tane daha espri geliyor. Şu karları temizleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş, sakin sakin. Tamam. <laughs> 123.000. Yani peki espriye bak, espriye bak balon kafa. 123 nin 124 nin. Anladın mı? Ya ne kadar saçma bir cümle. Buna niye güldü ben anlamadım ama neyse arkadaşlar. Belki bir esprisi vardır. <laughs> Neyse 123.000 bunu da aklımızda tutalım. Komiksin ya. Hiç de komik değil yemin ederim var ya. Yani bak şimdi güzel bir espri yapacağım. Güzel bir espri yapacağım. Bak sana güzel bir espri yapayım mı? Git arı getir şarkı söyleyelim. Abi arı sokmasın. Anladın mı? <laughs> İğrenç dedi ya. İğrenç hani arkadaşlar anlamayanlar için.
Gitar, git arı getir. Hani getiren de diyor ki abi arı sokmasın, anladın mı? Espri. <laughs> Yani komik ama.
Bak bu gülmedi. Şunu bir kere daha mı uçursam ya? Gel lan buraya. Hadi gel. Ya hileci. <laughs> Havayı uçurdun ha. Ne oldu lan? <gasps> Ama trolledi. Trolledi. <laughs> Gördün seni. <laughs> Ya. Elmas ver diyor. Tamam. Hem bana hem Nuba. Oha! Al. Al. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel sana da vereyim gel. Yoksa kovacaklar. Al. Lan bunların tarihi falan geçmemiş değil mi? Bak çekiyor. Çek çek çek. Çek çek hadi. Geçen yıldan diyor. Gel gel. Gel lan. <laughs> Ya arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Gelip beni uçurdular. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Şifreyi ben şimdi tekrardan denemeye gideceğim. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Yani söylediği şifrelerden bir tanesidir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Açıklama kısmında bir önceki bölümlerin video linkleri var arkadaşlar. O videoları izlemeyi unutmayın. Bakalım Noob'lar nerede? Aha, köyün etrafında da balon kafa nerede? Önemli olan o. Önemli olan o. Onun nerede olduğunu bir kestirelim. Sonra sandığın şifrelerini deneyeceğim arkadaşlar.